Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. En son Dying Light'ta abimize örnekleri teslim etmiştik. Ve orada bölümü sonlandırmıştık. Ama şu an ben asansördeyim. Niye asansörde olduğumu bilmiyorum tabii ki de. Biz de buradan devam edelim o zaman. Asansörden hemen çıkalım. Demiştim inşallah güzel şeyler yaşarız demiştim ama hiç zannetmiyorum güzel şeyler yaşayacağımızı.
I met Camden. He was very excited to see Zere's samples. He says if he can get the rest of his...
Şimdi bakalım ne olacak dışarıya çıktığımız zaman. Çıktık mı? Daha çıkmadık.
Listen, Crane, I gotta reiterate.
Abi akşam ama abi ya.
You better watch your back, your front, and both sides with those G R E bastards. They'll screw you if they get the chance.
Tamam abi. Biz doğaya çalışıyoruz.
I know, Doc. I'll be careful.
Bunlar doğayı sevmiyor.
I just need to figure out where things stand.
Ben nasıl çıkacağım buradan? Şöyle kayalım. Tekme attım. Ağzına sıçayım. Beni görme. Beni görme. O yaratık da sıkıntılı yani. Heceller. Gördüm bırakmıyor çünkü peşini. Açabiliyoruz mu kapıyı? Açamıyoruz. Abi akşam başlatmasaydın bari beni abi. Sevmiyorum ben akşam oynamayı bu oyunu ya. Allah'tan binayı tırmanabiliyoruz abi. Nasıl tırmanıyor buraya hiç fikrim yok. Ama tırmanıyor. Şimdi ne yapmamız lazım? Şuraya tırmanabilir miyiz ya? Helal lan sana. Tamam biraz tırmandık. Biraz daha tırmanabilir miyiz? Vay anasının ki. Anasının ki harbiden ya. Anasının ki.
Hey, Troy. I gave the samples to Doctor Camden. Now I'm gonna go have a little talk with the G R E.
And what are you going to tell them?
Everything. I'll meet you later, Troy.
Ya bunun için mi çıktık buraya ya?
This is Crane, do you copy?
Heh.
Kyle Crane, you can hear me, can you not?
Aha.
Rais. Where are you?
Exactly where I should be, atop my own tower. Of course, mine is not quite complete, but it still stands as a monument to chaos, to entropy, to what it means to be ruled only by oneself.
Oğlum senin kelleni alacağım. Kelleni alacağım senin. Diyorum ki gel ringe inelim diyorum gelmiyor ya.
Kill you for what you did to Jade. For everything, I will fucking kill you!
I had hoped that would be your attitude. You see, we are at war, you and I. A war of opposing philosophies. A war to see whose vision of the world proves true. Come, Crane. Come and challenge me. What is it you Americans are so fond of saying?
Ya kendisi karşıma çıkmıyor benim ya.
I dare you.
on kişi on kişi atlatıyor üstüme.
You know what? Forget it. There is no war. There's only your fucked up outlook. Go to hell.
Oh, no, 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 no. I won't be going to hell. I will be leaving Harran, you see. I have made a deal with our G R E brothers, using your very own communicator, no less.
Giremeyeceksin oğlum.
They know I have all of Doctor Zere's research data. They call it the keys to the kingdom. Very shortly, a helicopter will come and take me away.
Yakalayacağım oğlum seni, bekle, yakalayacağım.
Imagine the damage I shall be able to do outside the confines of these walls. Of course, if you think you can stop me.
You crazy son of a bitch!
That is what I had hoped to hear. Come and find me, Crane.
Gel gel.
Let us finish what we began.
Asıl ben bitireceğim. Asıl ben bitireceğim. Abi şimdi bunlar duvarların arkası diyor ya, mesela şu duvarları mı diyor, şu beyaz duvarlar. Onlar mı duvarların? Şu an biz duvarların içindeyiz. Bunlar duvarların arkası mı oluyor yani? Şimdi biz becerimizi de alalım abi. Bu neymiş? Tırmanma kancası üret abi tabii ki de. Tamam. Bunu kullanırız. İşimize yarar. Şimdi buraya gidelim biz. A'yı kulenin tepesinde yakala. Benim işim abicim bu. Benim işim. Aa bekle oğlum. Ecelin geliyor. Ecelin geliyor. Bekle. Geber lan. Ölmedi büyük ihtimalle. Evet. Beklediğimiz senaryo tabii ki de. Silahlarımız çok kötü ya. İğrenç yemin ederim ya. Adam var. Onlar bizimle bağlantılı değil. Orada sandık var. Evet. Heh, burası. Lağımlara gir. Allah'ım lütfen adam çıkmasın ya Rabbi.
Rais made a deal with the G R E.
Öleceğim yoksa oyunda.
Now he's about to escape.
Bık- bıktım artık ya, adamlar tarıyor beni, benim elimde. Kasap baltası var elimde ya. Kasap bıçağı var elimde, ne baltası. Adamlar bir sıkıyor bana, bir vuruşta yamuluyorum ya. Şimdi abi burası güzel bir yere benziyor. Burada var ya, çay falan içersin. Tam o mekan yani. Kapalı bir de güvenli. Toplarsın abi aileni. Kahve falan. Ama biz buradan ne çıkacağız abicim ya. Heh. Ama işte güvenliğe benzemiyor arkadaşlar. Her taraf kan dolu yani. Biz yanlış yöne gittik sanırım. Orada herhangi bir şey göremiyorum maalesef. Evet, yanlış yöne gitmişiz ama yani kapıdan çıkamıyoruz arkadaşım. Lan lağım buradaymış ya, ben kör gözüme sokayım. Burada zombie olmaz inşallah. Yani çünkü ben buraya daha önceden geldim diye hatırlıyorum. Bütün herkesi temizledik.
Temizlememişiz. Onu fark ettim şu an. Onu fark ettim maalesef. Abicim ablacım. Yanınızdan geçeyim ben böyle. Çok güzel geçtim bu arada. Allah'tan koşan zombiler yok arkadaşlar. Allah'tan koşan zombiler yok. Yoksa bok yiyecektik yani. Şuna atla lan adamsın lan sen. Çık. Çık. Abi A'nın beklediği yere bak abi. Adam akıllı yerde beklemiyor. Bizi uğraştırıyor ya. Şimdi şuraya tırman. Oğlum ben senin kafanı kopartacağım bekle. Ben senin kopar- kafanı kopartacağım. Bütün herkesi öldürdü zaten. Adam bırakmadı kodumun oyununda. Arkadaşlar şu Bracken'dan hiç ses çıkmıyor. Bracken hiç yani o kuleye hiç gitmedik. Kuleye uzun zamandır gitmiyoruz. Çünkü başka şehirdeyiz. Acaba ne yapıyorlar çok merak ediyorum. İnşallah o da ölmemiştir yani. Uzun zamandır ses soluk çıkmıyor adamdan. Hiç aramıyor bizi. Ağzına sıçayım. Abi ben nereye girdim böyle? Heh. Şunu aç. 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 Hadi. Allah'tan bırakmadı. Allah'tan bırakmadı. Aç aç aç. Kapat. Kapatabiliyoruz mu? Ağzını açtımın çocuğu. Bırak lan peşimi. Arkadaşlar yardım kitim de yok. Geliyor mu alakalı? Gel gel. Sen gel kalacak. Şimdi ok işareti gördüm arkamda. Buraya atlayabilir miyim abicim? Şöyle koşayım. Atladım. Şöyle yandan giderim ben. Hop. Şöyle atlarsın. Çok iyi. Beni rahat bırakın. Rahat bırakın beni. Hoppala. Şöyle ben geçeyim. Kapıyı da kapatayım arkamdan. Kapatamıyorum maalesef. Aa bekle lan. Aa geliyorum lan. Geliyorum lan. Şu ok işareti niye arkaya doğru gidiyor? İnşallah doğru gelmişimdir abi. İnşallah doğru gelmişimdir.
Rais made a deal with the G R E. Now he's about to escape from Harran with the rest of Zere's research.
Orada ok işareti farklı yönü gösteriyor çünkü.
Holy shit!
Abi ben nereye girdim ağzına sıçayım ya. Büyük ihtimalle doğru geldim de ben. Lan burası diğer şehir değil mi? Öteki şehir burası. Ben buraya gelmiştim.
Vay anasını. Ben şimdi nasıl gideceğim oraya? Gidelim herhalde şuradan ya. Hadi atla lan, hadi lan, atla be. Atlarsın be, hadi lan. Lan şuradan atlayacaksın lan, şuraya atlayamıyor musun abicim? Abi kuleye tırmanıyorsun, buraya atlayamıyorsun. Yazıklar olsun sana ya. Vallahi yazıklar olsun. Atlasa oradan var ya. Atlasa şu an yolumuz çok güzel kısalmış diye ederim. Ve Ağa'nın mekanına da geldik sanırsam. Gel bakalım lan, gel bakalım lan. Aç lan kapıyı. Oyunun son bölümüne geçmek üzeresin. Oyunun bu kısmı tek oyunculu moddadır ve başladıktan sonra diğer haritalara dönemezsin. Oyunu bitirip en son kayıt dosyasını yüklediğinde Harran'ı keşfetmeye devam etmek için Harran'ı tekrar ziyaret edebilirsin. Devam etmek istiyor musun? Evet. Bence A'yı burada öldüreceğiz.
Rais made a deal with the G R E. Now he's about to escape from Harran.
A'yı burada öldüreceğiz arkadaşlar. Öyle hissettim ben. İnşallah öyledir. Ama silahımız yok. Ne oldu lan? Abi şöyle ne güzel, çok güzel girmiştik. Çek, bir üç mermim var. Bir de çekicim var. Bunlarla A'yı öldüreceğim. Aa neredesin lan? Neredesin ulan lan? Koş abi koş. Koş be. Aa, lan adamlar ölmüş ki bunların.
Oh shit, what the hell?
I knew you could not resist Crane.
Oh, would you just shut up? You're the last thing I want to hear.
What? Hear me?
Oğlum daha tepeye çıkacağız.
What a brilliant idea.
Silah mı lan o?
<laughs> Much better. It is fitting that an orchestra plays when kings clash.
Uç bakayım sen aşağı.
There, the agents of my will.
Ağzına sıçayım. Sıçayım çocuğu. Ağzına sıçayım. Bu ne lan böyle? Allah'ın belası kafama kaya fırlattı.
Run, Crane, run. It's what you slaves are good at, right? Run or die.
Abi Allah için yakalamayın beni ya. Koş lan koş dayı be, koş dayı be. Şuradan atla. Nereye gideceğiz buradan? Tünele gir, tünele gir. Atla aşağı.
God damn it!
Ağzına sıçayım. Bu ne böyle be? Gel lan buraya.
Ya arkadaşlar aşağı bir atladım daha demin, indiğim gibi öldüm. Ne oluyor lan? Ecel mi geliyor arkamdan, ben mi yanlış gördüm? Vallahi ecel geliyor arkamdan. Vallahi ecel geliyor. <gasps> Abi sen gelme. Koş lan. Koş. Koş. O ağzına şimdi tam arkamda. Gelme lan. Allah. Ağzına sıçayım. Koş lan. Koş. Koş. Çık git lan. Hoppala. Allah'a geliyor arkamdan hala. Allah'a geliyor. Abi şu an var ya tüylerim anası. Tövbe estağfurullah. Oh be. Ayak. Allah sıçayım ya. Burası bizim dövüştüğümüz mekan değil mi?
Quite an entrance. Perhaps you are a king. A king of mud. Here, Crane.
Abi hiçbir şeyim yok. Can kit ver Allah için bana. Can kit ver.
Accept an offering to the king.
Neyi? Ne verdi?
You cannot kill me. You cannot defeat me.
Oğlum bana bir şey mi attı bu ya?
You cannot even reach me.
Alkol var. Ağzına sıçayım. Ha bana bomba atıyormuş ya. Ben de bir şey atıyor sanıyorum ya. Allah'ım yarabbim. Neyse ben seni bundan öldürürüm. Gel bakayım sen. Ben seni bundan öldüreceğim abi. Ama mamam lazım ilk önce. Gel bakalım ağa gel. Hiç canım da yok ama yapacak bir şeyim yok. Heh. Buradan çalıştırıyormuş. Abi direkt en tepeye çıkarsan beni ya. Hiç uğraşmayayım ben.
And if you try and try, let me offer you a bit of accompaniment.
Ha şarkı da açtı.
The music of suffering, played by slaves.
Perfect for a slave.
Nereden geliyor lan bu ses? Ağzına sıçramış burası ya.
Come on, come on, faster, goddammit.
Of, ne kadar uzun kuleymiş bak arkadaşım ya. Vay anasını. Bu, bu da mı zombie lan? Evet. Geldik mi? Hemen ben can var mı? Allah için can olsun. Lütfen. Olması lazım. Evet, bir tane varmış. Çünkü aşağıda alkol bulduk, bulmuştuk bir tane. Beni nefes al abicim. De ben seni öldüreyim. Şeyi kamuflajını alırım. Aynen. Hiç burada can kaybetmeyelim. Gördüğünüz gibi zombileri görüyorsunuz. Çok fazla var. Ben böyle yanlarına hemen geçeyim yani. Hiç uğraşmayayım. Burada artık ne olduysa.
Crane, Rais said you would come.
Lan.
You've been shot. What the fuck is going on?
This is what we get for trying to make a living.
Bu adam da mı öldürdü ama?
Rais betrayed us all.
Şerefsiz.
Yeah, I'm on my way up there, Karim. I'm gonna kill that motherfucker with my bare hands.
Not this way. We've laid mines on the two floors above us. Go through the second block, as high as you can.
Gerizekalı. Başından beri yanlış taraftaydınız zaten.
And you can come back.
Öldü lan. Öldü herhalde arkadaşlar. İnşallah ölmemiştir. Şöyle seni aşağı atalım ben. Atayım seni aşağı. Yürü git lan. Yürü git.
Hmm. Karim managed to warn you, did he not? I was right to shoot him. Some might think it unsporting of me, taking aim at you like this.
Ya aa, sen de boş yapma bir kardeşim ya.
I liked you better when you didn't talk so damn much.
But I consider it a matter of, let us call it, leveling the playing field.
Ağzını açayım. Az daha gidiyorduk. Sen patlasan abicim.
That is a term you can understand, yes?
Ağzına sıçayım. Adamlar sıkıyor hala bak. Nasıl gideceğiz oraya? Şöyle. Yukarı çıkalım. Ağzına sıçayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hop. Atla lan şuradan. Nereye gideceğiz şimdi? Ağzınıza sıçayım. Hop. Şu an iyi gidiyorum. Ama çok dar burası be abicim ya.
Atla. Atla. Ağzına şimdi yanlış yere mi girdim ben? Ağzına şimdi çocuğu. Gir. Dön. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Ne bitmez olmuş arkadaşım bu. Heh. Tamam, Allah'tan merdiven var. Çık. Abi Allah için A'yı gördüğüm zaman tekme atayım aşağı uçsun direkt ya. Ağzına şimdi çocukları. Nasıl çıkacağız? Çık abi çık. Bütün herkes ölmüş lan. Bu ne böyle?
Sound as if that hurt, Crane.
Yo, bir şey olmadı ki. Vallahi bir şey olmadı.
Allow me to add to your suffering.
Bu adam kaçmak istiyorsa kaçardı abi. Niye bize söyledi gel diye? Bir dakika. Becerimiz varmış. Yerdeki düşmanların işini bitirmek için kafalarına tepin. Bu beceriyi ayrıca üzerinde durduğun platforma tırmanan virüslere de kullanabilirsin. Tamam. A'nın kafasına yap, tam vurmalık. Yürekten aşağı. A var ya bütün ordusunu katletmiş yemin ederim ya. Orada ateş edenler vardı. Bir tek onları öldürmemiş. Hadi mal herhalde. Niye öldürmediyse.
I cast the deciding vote, Crane.
Lan roket atıyor bana bu.
Consider yourself expelled.
Ağzına şişeyim. Yıkıldı herhalde o. Düştü büyük ihtimalle.
Do you know how many men have bested me in a fight before, Crane?
Sıfır mı diyecek? Sıfır diyecek.
None. No one. Never.
O zaman ilki ben olacağım.
Consider yourself a member of an exclusive club.
Where are you hiding, you fucker?
Ağzına açtım çocuğu.
Sad for you, it is a club I mean to disband.
Boş lan. Hop. Hoppala. Çok iyi. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Poor Crane, so consumed with emotion,
Anca konuşuyor. Bir kere kayfıma çıkmadı.
burning with the need for revenge,
Şöyle kayarak geç.
eaten alive by hatred. Such feelings make you weak.
Sana şimdi göstereceğim kim zayıfmış. Daha çıktım abi, ne kadar çıkacağız diye. Aa ile yüzleş. Şimdi merdivenim falan kırmızı inşallah. At tekmek havasına.
So, face to face again. I guess that means I don't need this anymore.
With or without it, Suleiman, you're dead.
Not pretend you don't care. How many lives depend on this disc?
Bekle oğlum sen, bekle bekle. Bekle sen bekle.
Hundreds, thousands, perhaps billions.
Bekle oğlum sen. Ağzına şimdi çocuğu. Göt herif.
You are right about one thing, Crane. Suleiman, he's dead.
Gel gel.
He died with his brother in this city.
Oğlum sen beni öldüreceğini zannediyor musun ya?
You don't even belong here, Crane. You don't know what suffering is.
Hoppala son anda. Hoppa. Vur bir daha, vur bir daha. Kafasına geçir. Geçir kafasına. Hop.
I will teach you, Crane. You will suffer alongside me.
Hayır. Heh. Vur tekme kafasına, vur tekme kafasına. Uf. Gel gel. Gel buraya gel. Gel lan buraya. Sok bir daha kafasına, sok bir daha kafasına.
Yes, go on. You cannot resist. Do it, I won't fight you.
Ne oldu lan hani? Hani kimse seni yenemedi lan?
Just as you killed Tahir. Do it!
Fuck you, asshole. You want me to make my own rules? Rule number one, you're gonna spend the rest of your goddamn life in fucking agony.
Evet, tam da bize yakışan bu. Bir tane ayağını kes, bir tane ayağını kes.
Do not leave me like this, Crane. Prove you are a man.
God, will you just shut the fuck up?
Take your vengeance.
<laughs> elli iki tane şey soruyor lan. Allah için helikopter geldi. Bizi götür, bizi götür, Allah için bizi götür. Arkamızdan şimdi canlanmasın oğlum bu. Ağzına şimdi çocuğu.
Ah, how the tables have turned. In the blink of an eye. If I were trapped in Harran, while the G R E wait to take me To a hospital. I give you the honor of deciding your own fate. Hand me the disc, so that there is at least a chance that Harran might live.
Oğlum şunu aşağı atsak buradan var ya oyun bitecek.
And I will make your death painless. Or resist and doom the city along with you. You have until the count of five.
Abi atla yukarı, yukarı atla,
One, two.
All right, all right.
yukarı atla gerizekalı.
Here!
Çek aşağı, çek aşağı. Aa öldü. Geberdi.
How's that for a decision, asshole?
Ağzına şunu çocuğu. Arkadaşlar Crane tabii ki de tahmin ettiğim şeyi yaptı. Oyun bitti mi abi? Allah şükürler olsun. Abi bizi götür abi. Allah için bizi götür buradan ya. Oh be, sonunda intikamımızı aldık ya adamdan. Abi bizi götür, bizi götür.
Now, what do you want?
Rais already told us he had that dead scientist data. All we're interested in is the cure. We're offering you a chance here. Get the rest of the research and come with us.
I can think of a lot of reasons to tell you to go fuck yourself, but why don't we just pretend for a minute that you don't think I'm stupid?
Ya yürüyün gidin ya. Kimseye gitmiyorum ya.
You need the cure. It's here, in the city, somewhere. And as long as it is, you won't try to pull any ministry-style bullshit.
Crane, why do you even give a fuck what happens to these people? You don't belong here. This is just a job for you.
E, kimseye bağlıyım lan artık ben.
No, not anymore, it's not.
Kendi işimi kendim yapacağım.
I'll be in touch when I've decided what to do next.
Şunu da patlatalım ya. Evet arkadaşlar, A da öldü artık, kötü kimse kalmadı.
Crane? Hello, Crane, can you hear me? It's Camden.
Yeah, Doc, I hear you. What's going on?
The analysis just finished on the tissue samples. The results are, well, I don't think the word phenomenal is too strong. Crane, if you can recover Zere's data, I'm certain a cure is within reach.
All right. Hey, we'll talk about it next time I see you.
Hadi abi şu dünyayı kurtaralım artık ya vallahi. Evet arkadaşlar, hikaye bitti mi?
This is I O speaking. Get to the nearest safe house and wait until dawn.
Nereye gittik lan?
Good night, and good luck.
Good night, good luck. Evet arkadaşlar, hikayenin sonuna geliyoruz. Oyun bitti mi acaba? Hiç fikrim yok. Bence bitmedi.
Bir bakayım hemen bitmiş mi oyun. Arkadaşlar ee, The Following varmış. The Following devammış hikayenin, yani hikayenin devamında buradan devam edeceğiz. Buradan gördüğünüz gibi yüzde sıfır. Buradan devam edeceğiz. Ee, bir dahaki videoda yani başka haritada oynayacağız büyük ihtimalle. Değişik olacak. Ee, inşallah beğenmişsinizdir bu iki videoyu. Bakalım e, Doktor Camden'la e, inşallah aşıyı bulacağız. Ve başka bir şehirde yepyeni bir görevlerle daha güzel bir macera inşallah yaşayacağız. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar bugünkü videoyu. Hoşça kalın. Beğenmeyi unutmayın.